Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türk-Rus yapımı devam ediyor. Dünyada adeta bir ilk yaşandı. Kritik aşama için tarih yaklaştı. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde birinci ünitenin yapımı hız kesmeden devam ediyor. Son aşamaya gelinen projede bu yıl devreye alınacak ilk ünite için geri sayım başladı. Türkiye ile Rusya arasında 12 Mayıs 2010'da imzalanan hükümetler arası anlaşma kapsamında Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Büyükeceli bölgesinde yapımı devam eden Akkuyu NGS'nin birinci ünitesinin temeli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in video konferans yöntemiyle katıldığı törenle 3 Nisan 2018'de atıldı. Böylece ilk ünitenin inşasına ilişkin tam kapsamlı inşaat çalışmaları resmen başladı. Türkiye'nin en büyük yatırımları arasında yer alan Akkuyu NGS'de çalışmalar 8 Nisan 2020'de ikinci ünitenin inşasına başlanmasıyla ivme kazandı. Üçüncü güç ünitesine ilk beton 10 Mart 2021'de yine Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in video konferans yöntemiyle katıldığı törenle dökülürken, dördüncü ve son ünitenin temeli ise 21 Temmuz 2022'de atıldı. Böylelikle projede en yoğun inşaat aşamasına geçildi. Akkuyu NGS aynı zamanda dünyanın en büyük nükleer enerji santrali inşaat sahalarından birisi haline geldi. Değerli izleyenler, 4 ünitede de inşaat ve montaj çalışmalarının yürütüldüğü projede çalışmalar inşaat sahasının tamamında hız kesmeden devam ediyor. İlk ünitenin devreye alınması için geri sayımın başladığı projede 27 Nisan'da taze nükleer yakıtın tesise gelmesiyle santralin nükleer tesis statüsü kazanması ve projede kritik bir aşamanın tamamlanması bekleniyor.